İslam'ın anlattığı Firavun bütün felaketleri gördüğü halde ve Musa'nın gerçekten de peygamber olduğunu bildiği halde, inandığı halde inadından kabul etmiyor. Diyor ki hayır, burada Tanrı benim. Tamam sen evet hizmet ediyorsun, doğru söylediğin şeyler yalan değil. Ben gene de kabul etmeyeceğim. Lan karşındakinin Allah olduğunu biliyorsun.
Esselamu aleyke ya İmam Hüseyin.
Peygamberin de peygamber olduğunu biliyorsun. Ama diyorsun ki ben çok egoistim, bana ne? Böyle bir profil aktarıyorlar. Benzer şekilde mesela peygamberin amcası için de Ebu Talib için de aynı şeyi söylüyorlar. Ebu Talib işte Muhammed'in gerçekten de peygamber olduğunu biliyordu. Onu hayatı boyunca korudu ama atalarımın dininden dönmem dedi. İnat etti. Cehenneme gideceğini bile bile. Yani atalarının inandığı tanrıların yanlış olduğunu biliyor, hikaye olduğunu biliyor içten içe ama inat ediyor. Ya böyle bir şey
Bu tıfıl bu videoda işte bir sürü video var daha, onlara sıra sıra tutacağım yani bayağı oldu şey etmemişim. Ee, Musa Aleyhisselam'ın Firavun'un şeyinde e, yani öyle bir şey olur mu? Yani biliyor peygamber olduğunu ama iman etmiyor. Zaten e, lanetullahi aleyh Firavun zaten benim sizin Allah'ınız diyordu. Haman'a, affedersiniz, Haman'a e, şeyi yaptıran, e, yani tarihte hatta diyorlar piramitleri e, şey etmek için e, yaptıran Firavun lanetullahi aleyh, Ramses ismi, kaçıncı, on ikinci miydi, on üçüncü miydi, onu bir yerde zikretmişim şimdi şey olmasın. E, yaptırdı. Ben çıkıp Musa'nın Allah'ıyla savaşacağım, yani kılıcını çekip ben ona göstereceğim diye bu yüzden yapıldı piramitler. Demek istediğim, diyor biliyor ama inatlık ediyor. Öyle bir şey olur mu? Sonra kime geldi? Selamullahi aleyh Ebu Talib'e geldi. Ebu Talib Mümin Ali Yasin biz deriz ona. Biz bizim Ehl-i Beyt müntesipleri. Diyor, inanıyordu, biliyordu ve ömrü boyu onu korudu ama iman etmedi. Bu tıfıl bunu nereden okudu? Sünni kaynaklardan okudu. Sünniler işte diyorlar ki e, Ebu Talib e, peygamberin hatırına bir terlik şey girecek, ateşten girecek, en hafif azap. Ondan beyni kaynayacak. Ben hep söylerim bu hadisi veya aslında yalan olan hadisi. Tövbe haşa peygamber selamı olsun öyle bir şey dememiş. Ama bunu konuşan Allah onu ve aşiretine o cezayı versin.
Ebu Talip Müslüman idi. Ebu Talip mümin bir insan idi. Müslümanı bırak, mümin bir insanıydı. Ben Kur'an-ı Kerim'de zaten söylüyor. Ee, secde edenlerin e, şeyinde daha Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem daha kundaktayken hani o zamanı orada şey ediyor ya. Yani siz ne konuşuyorsunuz ya? Bunlar Hanifiydiler. Bunlar Aladin İbrahim aleyhisselam idiler. Şeyler, Peygamberin sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ailesi, amcası, rahmetli babası, anası, dedesi. Uzun lafın kısası inatlık falan şey yoktur. Bir da kesinlikle yanlış bilgi konuşuyor bu tıfıl. Ve Ebu Talib'in hakkında da dediği doğru değil. Çünkü onu da aynı Sünni kaynağından almış. Ebu Talib selamullahi aleyh. Ee, Ebu Talib cennete girer. Söylemek istemiyorum. Yani kimsenin şeyini kırmak istemiyorum. Siz çok güvendiğiniz, çok zikrettiğiniz menberlerde adamlar, onlar girmez e, şeye. Cennete onlar girmez. Çok zikrettiğiniz halife, tövbe ilahi, sahabiler, onlar girmez şeye, cennete. Onlar cennet yüzü görmez. Ebu Talib değil. Ebu Talib onlardan çok önce cennete girer.